Dikkat dikkat! Anlık deprem algılanmıştır. Lütfen uygun bir yerde çök kapan, tutun, konumu alınız. Dikkat dikkat! Deprem gerçekleşmektedir. Lütfen uygun bir yerde çök kapan tutun konumunda kalınız. Deprem durdu. Lütfen dikkatli bir şekilde binayı terk ediniz.
Yaklaşık üç ay önce ülkemizde büyük bir deprem gerçekleşti. Bu depremde hayatını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ülke olarak başımız sağ olsun. Biz bu depremle birlikte bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirmek istedik ve proje için çalışmalarımızı burada başlattık. Projemiz olan deprem algılama sistemimizin tüm yazılımı bu süreç içerisinde burada geliştirildi ve üç boyutlu çizimi, tasarımı Fusion üç yüz altmış programında yine burada çizildi, tasarlandı ve üç boyutlu yazıcımız da yine burada üretildi. Biz burada neyi amaçladık? Uykuda depreme yakalanan insanların yataklarında oldukları için hiçbir korunakları yok. Bu yüzden onları uyandıran bir sistem yapmak istedik. Önceliğimiz bu. Bu gerek öncü bir deprem olsun, gerek sürekli bir deprem olabilir. Onlar uykularından uyanacaklar. En azından hayat üçgeni konumu almaları gerekiyor. Bunu sağlamak istedik bu projemizle birlikte. İki tip deprem çeşidimiz var. Bir tanesi anlık deprem diye seslen, seslendiriyor. Diğeri de e, sürekli deprem olarak, yani gerçek deprem diye seslendirilen bir uyarı sistemimiz var. Cihazımızın üzerinde bulunan NeoPixel L E D'ler de içeriği anında aydınlatmış olacak. Yine bir uyarı geliyor, deprem durdu. Lütfen güvenli bir şekilde e, binayı terk ediniz bilgisi geliyor. Geldikten sonra insanlar binayı terk edebilirler. Ve en önemli bir özelliğimiz bizim, deprem sarsıntı anında cihazımız beş yüz metre menzilde bir kumanda sistemine sahip. O binanın doğalgazı bir solenoid vana sayesinde kesilebilir. Bu kumanda özelliğine de sahip cihazımız. Neden? Deprem sırasında patlamalar olabiliyor. İlk yapmamız gereken doğalgazın kesilmesi. Doğalgazın ana vanadan kesilerek boruda kalan doğalgazı da hızlı bir şekilde vent etmek gerekiyor. Bunu yapabilecek bir cihaz tasarladık. Biz Özel Silivri Bilim, Teknoloji ve Yazılım Geliştirme Merkezi olarak İstanbul'da ilk ve tek mesleki gelişim kursuyuz. Bu anlamda Silivri Milli Eğitim İlçe Müdürlüğümüzü de iyi bir şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle biz tüm gençlerimizi bilim, teknoloji ve yazılıma davet ediyoruz.
Dikkat dikkat! Deprem gerçekleşmektedir. Lütfen uygun bir yerde çök kapan tutun konumunda kalınız. Dikkat dikkat! Deprem gerçekleşmektedir. Lütfen uygun bir yerde çök kapan tutun konumunda kalınız. Deprem durdu. Lütfen dikkatli bir şekilde binayı terk ediniz.